Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Bremen'e geldim. Bremen'in Schlachte dediğimiz kısmına geldim. Orada size biraz buradan görüntüler paylaşmak istiyorum. Burası aynı nasıl söyleyeyim, İzmir'in kordonu gibi düşünebiliriz. Hani yazın buralar çok çok canlı. En işlek yerlerinden birisi özellikle gençler için. Ve bu zamana kadar videolarımızda hep size Almanya'nın temizliğinden bahsetmiştim. Önce onun için küçük bir giriş yapmak istiyorum şimdi. Sizlere onu göstereceğim. Bu zamana kadar hep Almanya'nın temiz olduğunu söylemiştim size ama kalabalık yerlerde pis olabileceğini de aktarmıştım. Şimdi bakın Bremen'deyiz. Bremen'de şehrin ortasındayım. Size bir ufak görüntü göstermek istiyorum. Sizce bunu kim yapmıştır? Bir Alman mı yapmıştır acaba? Bakın. Orada bir çöp. Onun haricinde esas buna bakın. Ayran. Bunu bir Alman mı atmıştır acaba? Bunu acaba bir Alman mı atmıştır? <sighs> Neyse. Geliştireceğiz kendimizi. Çok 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 geliştireceğiz. Güneş vurduğu için bilmiyorum görüntü ne kadar iyi gözüküyor şu anda. Şu karşıda Beck's var. Beck's'in fabrikası var. Beck's'in bira fabrikası var. Şurada aşağı birazdan ineceğiz. Görüyorsunuz. İnsanlar yürüyüş, bisiklet, koşu. Güzel. Hareketli yerler burası. Arkadaşlar görmüş olduğunuz küçük tekneleri pandemi olmadığı sırada, pandemi yokken bunlar tamamen gezi amaçlı kullanılıyor. Güzel bir turistik geziye çıkabilirsiniz bu gemilerle beraber. Şimdi ileriye doğru gidiyoruz. Arabalarımızı yan tarafa istediğiniz şekilde park edebiliyorsunuz. Tabi belli bir ücret karşılığında ufak bir park ücreti veriyorsunuz. Mesela bence çok çok uygun bir fiyat. 15 dakikası 50 cent. Yani bunu birim para olarak düşünelim. 50 kuruş gibi düşünün. 15 dakikası 50 kuruş. Yani çok çok ucuz, çok hareketli bir yer olmasına rağmen. Evet arkadaşlar, geldik şimdi aşağıya. Şurada Stadt Bremen'in, yani Bremen'in belediyesinin ücretsiz Wi-Fi sunduğunu söylüyor. Burada. Şurada karşıda duvarda Almanca olaraktan şu görmüş olduğunuz binanın Kumun üstüne yapıldığı yazıyor farklı bir sebepten dolayı. Ama sebebini söylememişler. <laughs> Onu bilemiyoruz. Şimdi şöyle ileri doğru gideceğiz. Yazın söylediğim gibi yukarıda yine kafeler mevcut. Bakın Biergarten yazıyor. Yani bira bahçesi gibi anlamına çıkıyor. Yani bira bahçesi anlamında. Burası temiz. Daha çok Alman'ın, turistin dolaştığı yer olduğu için burası temiz gayet. Şimdi ileriye doğru devam edelim. Şimdi birazdan şu yukarıda görmüş olduğunuz köprünün üstüne çıkacağım ve oradan sizi etrafı daha iyi göstermeyi umuyorum. Buyurun arkadaşlar. Şimdi geldik manzaraya. Bu bir tarafı. Almanya'da eyaletlerde virüs değeri, günlük vaka değerleri sanırım 70 olması lazım. Yanlış bilgi vermeyeyim. 70'in altına düştüğü eyaletlerde dışarıda yemek yemek artık serbest. Burada yiyenler var. Güzel bir rüzgar var. Telefonu çok dikkatli, kuvvetli tutmaya çalışıyorum. Bu videoda elimde bir gimbal veya herhangi bir aksesuar yok. Biraz spontan, yani aniden gelişen bir video oldu. Bremen'e gelmişken burayı da size göstermek istedim. Çok kuvvetli bir rüzgar var. Şu an köprünün üzerindeyim. Köprü, az önce de koşanlar vardı. Daha çok koşanların etkisiyle köprü sallanıyor. İşte Bremen. Bremen Schlachte.
Suda kano yapanlar, teknede yemek yiyenler vesaire vesaire. Hadi gidelim biraz da şu taraftan yürüyelim. Şöyle ana yola doğru çıktık. Şuradan şimdi biraz dolaşarak gidelim arabamızın olduğu noktaya doğru. Bu arada bir şeyden daha bahsetmek isterim dinleyenlere, izleyenlere. Birkaç video öncesinde söylemiştim zaten. Orayı izleyenler bilir. Bu pandeminin etkisinden dolayı bu ayın başında Alman hükümeti çocuğu olan her aileye, yani çocuk başına 150 euro yardım verdi. Bu paralar hesabımıza yattı arkadaşlar. Ufak da ufak da olsa, yani 150 euro da olsa bunu tüm çocuklara sunmuş olması Alman devletinin güzel bir şey gerçekten. Onun haricinde yine geçtiğimiz Eylül ve Ekim aylarındaydı. İki defa 150-150 olmak üzere 300 euro daha bir çocuk bonusu ekstra para almıştık. Zaten aylık 216 mı şu anda? 216 euro bir çocuk parası alıyoruz şu anda. Onun haricinde 216'da olmayabilir. Tam da emin, yanlış söylemeyeyim. 204 ile 216 arasında. Onun haricinde işte 150 euro bu ay aldık. Geçtiğimiz Eylül ve Ekim ayında 150 150 300 euro daha vermişlerdi. Yani güzel. Türkiye'miz pandemiden ötürü ne kadar ne yardım yaptı, kimlere, bunu da bilmek isterim. Bunu da bilgim olmadığı için soruyorum.
Bu konu hakkında hani beni bilgilendirmek isteyenlere yorum olarak yazabilirler. Şimdi baktım, evet biraz önce yanlış, yanlış söylemişim. Şu anda aylık çocuk parası 219 euro Almanya'da. Her çocuğa, çocuk başına 219 euro. Çocuk sayınız arttıkça bu çocuk başına olan miktar da artıyor bir kısım, ufak bir miktarda. İşte arkadaşlar, Türk'ün olduğu bir yer daha. İstikbal Bremen. İçeriği çekmeyelim. Videoyu çekerken elimde bir gimbal veya bir aparat olmadığını söylemiştim. Eğer çok fazla titrettiysem veya sarsıntılı görüntü çıktıysa ortaya, onun için izleyicilerden, izleyenlerden af diliyorum. Burası yine biraz önce görmüştük. Schlachte'nin olduğu yer. Bir yer buldum. Şimdi aracımıza doğru gideceğiz arkadaşlar. Bu videomuzu da burada noktalayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.